Sen yerinde say, çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler, peşimde, peşimde. Flaşlar hep peşimde, peşimde. Koşup dursan peşimde, peşimde, peşimde. Ulaşamaz, peşimdeler, peşimde. Gece gündüz peşimdeler, peşimde, peşimde. Yaptıklarım hep haterların dilinde. Hayalini kur, Hermes Birkin elimde. Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür. Çıkar maskeni, gördüm gerçek yüzünü. Kolumda pırlantalar kamaştırır gözünü. Güler yüzüme, sürtük tutmaz sözünü. Görüp ister Missoni'den bikini. Hesaplıyor kaç hecede bir iki. İlerliyor bir iki. Yapar birikim, olmak ister kim? Yaptıklarım hep haterların dilinde. Hayalini kur, Hermes Birkin elimde. Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür. Çıkar maskeni, gördüm gerçek yüzünü. Kolumda pırlantalar kamaştırır gözünü. Güler yüzüme, sürtük tutmaz sözünü. Bitch. Görüp ister Missoni'den bikini. Hesaplıyor kaç hecede bir iki. İlerliyor bir iki. Yapar birikim, olmak ister Kylie Kim. Geziyorum.